Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yükleniyor dünyamız hemen. Yüklendi bile. Hemen ne kırmakla başlasak. İlk çimen kırmakla. Aa, ilk çimenimi kırdım. Aa, ilk eşyamı koydum. Beyin ücretsiz birisini görüyorum. Şu videoya benim kanala abone olmayı unutmayın. Kır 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 kır. Evet, şu anlık bize beş tane odun yeterli. Şatoya inşaat etmeyeceğiz ya, tövbe estağfurullah. Çalışma masamızı koyduk, şittik falan. Yani he, şurada. Bir tane de şey yapalım. Düşünsenize hemen kırılıyor. Yok, kırılmadı. Şu fidanımızı ekelim. Oyun için yapmam lazım. Oyun için, yoksa yapamam. Orada iki tane koyuncuk görüyorum gibi. Selam koyuncuklar. Siz ev yapmama yardımcı olacaksınız. Sen ne? O, o. Ya. Köy. Evet, şanslı günümdeyim galiba. Galiba. Galiba yani. Gel lan buraya. Tamam. Küçük bir köy bulduğumuza şükredelim de küçük bir köy değil. O kömür. Tamam, canımız gitti, hiç sorun değil. Kırılırsın inşallah. Kırılıyor da dedim öyle derken. Göbek mi bulduk lan biz? Göbek bulduk galiba.
Buraya geleceğim sonra. Burada demir var mı? Yoktur ki. Neyse o zaman dışarı çıkalım. Köy neredeydi? Köye doğru bir gidelim. Her yerde de kömür var, tövbe estağfurullah. Demir. Demir birazdan seni almaya geleceğim ama güzel mi güzel bir at çıkmaya çalışıyor. Kim koydu seni oraya? İyi yapmışlar. <laughs> İyi güzel eşyalar var yani. Sakin ol. Sakin ol. İki tane. Hiç güzel şeylerin yokmuş. Ben köy galiba zombiler basmış. Mutant zombi mi geldi? Tövbe estağfurullah. Ya bu nasıl bir ortam? Zombiler siz nasıl yaşıyorsunuz? Tuzak bile koydular galiba oraya. Çünkü gece blok var mıydı orada? Hayalet blok muydu lan? Allah Allah. Hopladım galiba. Ama bir şey söyleyeceğim de bu evin giriş tarafı nerede? İnsan hiç mi umursamaz ya? Bana crafting table çıkarttım, tövbe estağfurullah. Bana vurursan ben de sana vururum. Bekle o zaman. Senin canın dayak istiyor. Neden bana vuruyorsun he? Bana vuracak. Demek sen de vuruyorsun ha? Niye bu köyü bu hale getirdiniz mi? Bir yere kedimi hapsettiler bunlar. Bir yerlerden miyav sesi geliyor çünkü. Bütün köy halkı uyansın, zombileri geberteceğiz. Bu yatakta hiç kimse almadıysa o zaman ben alırım bacım. Maşallah köy patota kaynıyor. Bir tane yatak o zaman benim.
Abicim köyü delmişsiniz geçmişsiniz zaten. Sen yatak çok uzakta. Demek buraya da geldiğini sen gebertin beni. Kırayım şu. Ha, ağlar bize lazım mı? Ben fulden unuttum. Domuzcuklar hiç merak etmeyin. Saman balyası mı? Ha. Bir de her yerde bile bak sen tarafsızlar. Şş, birader oraya ben gireceğim. Var mı orada senin? Yokmuş. İyi, bu evde koruma yok bari. Abicim bu nedir ya? Evde ek, evin evlerin için ekmekten başka hiçbir şey yok ya. Bir insan bir selam verilir lan. Tövbe estağfurullah. İnsan önüne öyle çıkılır mı ya? Bir söyleyin. Birader niye böyle sesler geliyor lan? Tamam tamam sakin. Biraz tırsmaya başladım ha. İşte bir Ne kükürüyorsun lan? Ben buradan birisinin ev yapmam lazım. Abi bunlar yanıyor doğru. O yüzden evin içinde bekliyormuş. Ne saf zombisiniz lan siz? Oğlum bunlar burayı ne yapmış? Bak değişik değişik sesler değil. Oyun seni gebertirim. Evlerdeki blokları alayım bari. Yoksa sarmaşıklı olmaz. Hmm, Crafter table. Ee, yüne ihtiyacımız yok. Kapı zili için bize bir şey lazım. Hmm, çal olabilir.
Buradaki her şeyi toplayıp gideceğim ha. Şu çölü de alalım. Saman balyaları veya işimizi görür. İhtiya, ihtiya tövbe estağfurullah. Çok garip bir video oluyor ya. Domuzcukları size sarmam lazım çünkü buradan değişik değişik sesler geliyor. Size bir şey olmasını istemem. İnekler burada gece de olmaya başlıyor. Köyün saçma şeyini size söyleyeyim. Her yer patates dolu. Heh, çıkın domuzcuklar. Çık bakayım. Buraya ben atacağım. Uyuyalım da sonra bakarız ya. Ay. Ben videoyu en iyisi burada bitireyim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Video benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.